Trk mhendisleri dnyann ilk zrhl ve yüzme özelliğine sahip dozerini geliştirdi. Azmim adı verilen araç törenle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi.
Amfibi zırhlı istihkam iş makinesi, kısaltılmış adıyla Azmim. Dünyanın zırhlı ve yüzme özelliğine sahip tek istihkam dozeri. Azmim, Türk mühendislerinin dört yıl süren çalışmaların ardından görücüye çıktı. F N S S Savunma Sistemleri A Ş tarafından geliştirilen ilk araç törenle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. Azmim, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin icra edeceği nehir geçiş operasyonları sırasında geçilecek kıyının hazırlanmasıyla diğer araçların giriş çıkışlarını kolaylaştırmak amacıyla üretildi. Gece gündüz kameraları, çok fonksiyonlu L C D ekran, klima gibi modern elektronik sistemlerle donatıldı. Araç ayrıca üzerinde bulunan iki adet su jeti sayesinde akıntılı sularda üç yüz altmış derece yüksek manevra kabiliyetiyle yüzebiliyor. Karada saatte kırk beş kilometre hızla hareket edebilen Azmim, bu sayede hareket bölgesine taşıyıcıya gerek kalmadan diğer askeri araçlarla beraber gidebiliyor. Azmim adı verilen araçtan iki bin on üç yılı sonuna kadar on iki adet üretilmesi planlanıyor.